Merhaba arkadaşlar, bir videomda daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere evime boya yapıyorum. Eve boya yaparken yere boya değmesin diye maskeleme nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, boydan boya gösterelim bu şekilde şu tarafa doğru. Evimi komple boydan boya böyle bir branda yardımıyla maskeleme yaptım arkadaşlar. Şu gördüğünüz süpürgelikler arkadaşlar. Süpürgeliklere e, duvar bantıyla yapıştırıyoruz ve ardından şu mışambanın alt kısmına bu şekilde koyarak maskelemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı her yeri maskeledim. Bu şekilde olduğu zaman hiçbir yere boya gelmiyor. Ve gayet güzel bir görüntü oluyor. Eşiniz, anneniz boya bittikten sonra temizlikle uğraşmak zorunda kalmıyor. Badana bittikten sonra da e, süpürgeliklere taktığım şu bantlarla beraber bu mışambayı çıkartıp atıyorum alt tabaka, tertemiz kalmış oluyor. Sizin de bilginiz olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.